Arkadaşlar, Kuran birbirimizle konuşurken nasıl konuşmamız gerektiğini bile bize hatırlatan bir kitap. Bakın ne diyor? Diyor ki kibarca konuş. Bakara 83. Gerçeği konuş. Ali İmran 27. Adaletli konuş. Enam 152. Zarifçe konuş. İsra 23. Dürüst konuş. İsra 28. Nazikçe konuş. İsra 28. Efendim, yumuşak dilli konuş. Taha 44. Yalansız konuş. Hac suresi 30. Anlamlı konuş. Müminun suresi 3. Düzgün konuş. Ahzab suresi 70. Yani insanların birbiriyle bu şekilde düzgün ve anlamlı, kibar konuşmasının gerçekten ne kadar önemli olduğunu hepimiz de biliriz. Diğer bir deyişle Kuran diyor ki işte siz hala aklınızda kullanmıyor musunuz? Bu Kur'an-ı Mübin'dir. Yani açık bir Kur'an'dır. Sizin anlayabileceğiniz şekilde size gönderilmiştir diyor. Yani anlaşılmayacak bir kitap bize gönderilmemiş. Anlayacağımız şekilde bize gönderilmiş. Fakat sizin de bildiğiniz gibi bu işin ticaretini, yani din ticaretini, dinden para kazanan pek çok hoca geçmişten bugüne kadar Kur'an'ı anlamayalım diye ellerinden geleni yapmışlar. Efendim, Kur'an'ı güzel okuma yarışmaları yapmışlar ama Kur'an'ı güzel anlama yarışmaları yapmamışlar. Çünkü Kuran anlaşılırsa onlar nereden para kazanacaklar? Tek sermayeleri Kuran. Sonsuzluğun sahibinin Hazreti Muhammed aracılığıyla bize gönderdiği bu uyarıcı kitabın ticaretini yapıyorlar sevgili arkadaşlar. O yüzden aklımızı, mantığımızı kullanıp Kur'an'ı duvara asıp yukarıda saygı gösterdiğimizi zannedip içindekini bilmediğimiz zaman ne oluyor? Kitap anlamadığımız için bir anlamı kalmıyor. O yüzden tekrar soruyorum. İlahi nizamın sahibi hiçbir zaman Tevrat olsun, Zebur olsun, İncil olsun, Kuran olsun bunları biz anlamayalım diye göndermedi. Anlayalım diye gönderdi sevgili arkadaşlar. O yüzden okuyalım, birbirimizle konuşalım, birbirimizi kırmayalım. Üç günlük dünyada sevgi, kardeşlik var içerisinde yaşamak, insana yakın şekilde yaşamak önemlisi bu. Yaradan'ın kalbime nasip etmiş olduğu aşk ile, sevgiyle hepinizi aşk ile selamlıyorum. Aşk ile kalın, Yaradan aşkıyla kalın. Saygılar, sevgiler sunuyorum.